Bin atlı akınlarda çocuk gibi şenlendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı ak tolgalı beylerbeyi. İlerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafirlerle. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Türkler en başından beridir gözü pek, cesur, savaşçı bir millet olarak tanınmıştır. Bunun üzerine bir de Orta Asya düzlüklerinde öğrendikleri at binme yetenekleri eklenince hızlı hareket edebilen, vurkaç taktiğine son derece uygun hafif süvari birlikleri olarak uzmanlaşmışlardır. Bu önemli özellikleri sebebiyle akıncılık pek çok Türk devletinde farklı isimler de olsa görülmektedir. Örneğin Selçuklu Devleti sınırlarında akıncılık faaliyetlerini yürüten Türklere Uç Bey denirdi. Nitekim Osmanlı ailesi henüz Kayı boyu iken Söğüt topraklarına getiren Ertuğrul Gazi de bir Uç Bey'iydi. Yani Osmanoğulları aslında başlangıçta bir akıncı ailesiydi. Osman Gazi kendi devletini kurduktan sonra en iyi bildiği işi yaptı. Bizans üzerine akınlarına devam etti. Osmanlı tarihinde ilk akıncıların Osman Bey ve silah arkadaşları olduğu görülmektedir. Mihailoğulları, Malkoçoğulları, Turhanoğulları ve Evrenosoğulları gibi akıncı aileleri sayesinde Osmanlı Devleti Avrupa topraklarında muazzam ilerlemeler kaydetti. Birinci Murat zamanına gelindiğinde ise Gazi Evrenos önderliğinde akıncı birlikleri profesyonelleşerek Akıncı Ocağı kurulmuştu. Bu akıncı beyleri sınır boylarından büyük bir serbestlik içindeydiler. Savaş halindeki devletlere kimseden izin almadan istedikleri zaman saldırıp ganimet toplayabilirlerdi. Bununla birlikte düşmandan gelen ilk saldırıyı da onlar göğüslerdi. Direkt padişaha bağlı olan bu birlikler padişahtan başka kimseye hesap vermez, düşmanla sürekli padişahtan başka kimseye de hesap vermezlerdi. Düşmanla sürekli yüz yüze sayısız çarpışmaya giren bu yiğitlere ordu içindeki diğer birlikler büyük saygınlık duyarlar. Akıncı Ocağı en parlak dönemini Avrupa'da fetihlerin sıklaştığı zamanda Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamıştır. O dönemde sayıları elli bine kadar çıkmıştı. Ancak ne olduysa bin beş yüz doksan beş yılında oldu. O tarihlerde Osmanlı tahtında üçüncü Mehmet oturuyordu. Sadrazamlık makamında ise Arnavut asıllı Koca Sinan Paşa vardı. Koca Sinan Paşa seksenli yaşlarında daha önce rüşvetten ve padişahtan gizli iş yapmasından ötürü dört kere sadrazamlıktan azledilmiş, Malkara'ya sürgüne gönderilmiş bir devlet adamıydı. Tam da bu yıllarda Eflak Voyvodası Mihail Vitezul Osmanlı'ya karşı isyan bayrağını çekti.
Ve bölgedeki Osmanlı kalelerini bir bir ele geçirdi. Bunun üzerine Sultan üçüncü Mehmet isyanın bastırılması için Sadrazam Sinan Paşa'nın emrine yüz bin kişilik ordu vererek Eflak üzerine sefer başlattı. Mihail Vitezul emrindeki asker sayısı yetmiş bin civarındaydı. Fakat Eflak Voyvodası kaleleri savunmayı veya bir meydan savaşını göze almadığı için kalelerde az sayıda asker bırakarak Osmanlı ordusunu bataklıklara çekip tuzak kurmaya çalıştı. Lakin Sinan Paşa kovalamacaya girmedi ve bir savaş yaşanmadan düşman eline geçen kaleleri pek zorlanmadan geri aldı. Sinan Paşa Eflak Voyvodası'na vurulan bu darbenin yeterli olduğunu, isyanın biteceğini düşünerek geri çekilme kararı aldı. Osmanlı topraklarında dolaşan yetmiş bin kişilik bir düşman birliği olmasına rağmen Sadrazam geri aldığı kaleleri üç ila dört bin arasında asker bırakarak İstanbul'a doğru yola çıktı. Mihail Vitezul gözcüleri sayesinde Osmanlı ordusunun her hareketinden haberdar oluyordu. Osmanlıların geri çekildiğini gören Eflak Voyvodası Tırgovişte şehrine saldırdı. Sinan Paşa'nın burada bıraktığı üç bin beş yüz kişilik askeri birlik kazıklara oturtularak katledildi. Osmanlı ordusu Tuna Nehri kıyısındaki Yergöğü isimli bölgeye gelmiş ve burada daha önceden yapılmış olan tahta köprüden karşıya geçmek için hazırlanıyorlardı. Akıncı birlikleri ise ordunun güvenli bir şekilde karşıya geçmesini sağlamak için bölgeye yayılmışlardı. Sadrazam Koca Sinan Paşa köprüden ilk kendisi geçtikten sonra ilginç bir karar vererek köprünün başına bir tahsildar koydurdu. Geçen her askerin elde ettiği ganimetten beşte birlik serdar payı istedi. Aslında sadrazamın böyle bir hakkı vardı. Ancak bu ganimet toplama işi genelde başkentte veya daha güvenli bölgelerde yapılırdı. Askerler zamanın ve yerin şu an için uygun olmadığını söyleseler de parayı seven bir devlet adamı olarak tanınan Sinan Paşa emrinde ısrar etti. Böylelikle köprüden geçen her askerin üzeri arandı ve elindeki ganimetlerden beşte birine el konularak geçişine izin verildi. Eflak Voyvodası Mihail için büyük bir fırsat doğmuştu. Osmanlı ordusunu köprüden geçerken ikiye bölünmüş şekilde gafil avlayabileceğini düşünen Mihail derhal Yergöğü bölgesine doğru harekete geçti. Düşmanı gözleyen akıncı birlikleri Sadrazam Sinan Paşa'ya tam üç kez farklı zamanlarda düşmanın yaklaştığını haber verseler de Sadrazam emrinden dönmedi. Sadrazamın ganimet toplama sevdası yüzünden köprü geçişi bir hayli yavaşlamıştı. İntikal üç gün üç gecedir devam etmekteydi.
Üçüncü günün sonunda ordunun bir kısmı karşı kıyıya adımını atmış, ancak güvenliği sağlamakla görevli akıncılar henüz köprüye geçmemişti. Bu esnada Eflak ordusu göründü. Sadrazam Sinan Paşa panikleyerek pay alma işlerinin kaldırıldığını, akıncıların hemen bu yakaya geçmesini emretti. Ancak bunun için çok geçti. Eflak Voyvodası Mihail topların tahta köprüyü hedefleyerek ateşlemesini söyledi. Kısa süre içerisinde üzerinde izdiham yaşanan köprü Eflak topçuları tarafından vurularak yıkıldı. O sırada köprüde bulunanlar Tuna'nın azgın sularında gözden kayboldular. Akıncıların neredeyse hepsi karşı kıyıda kalmıştı. Bu sefer de toplar onların üzerine döndürüldü. Akıncı ocağında bir söz vardı. Yazılan gelir başa. Madem yazılan başa gelecek, o zaman ölümden korkmak nedir? Bu düsturla düşmana karşı son hücumlarına kalkan Türk akıncıları son neferlerine kadar çarpışarak şehit oldular. Ordunun karşı kıyıda kalan kısmı ise çaresizce arkadaşlarının katledilişlerini izledi. yirmi üç Ağustos bin beş yüz doksan beş tarihi Türk Akıncı Ocakları o gün orada birkaç saat içinde bir daha alevlenmemek üzere söndü. Geriye kalan ordunun morali o kadar bozulmuştu ki Sadrazamdan bile izin almadan herkes kışlalarına döndü. Zaten bu hezimeti haber alan padişah üçüncü Mehmet, Koca Sinan Paşa'ya İstanbul'a gelmemesini, sadrazamlıktan azledildiğini ve Malkara'ya sürgüne gitmesini emretti. Lakin olaya bakın ki yerine getirilen yeni sadrazam Tekeli Lala Mehmet Paşa sadrazamlık görevine geçtikten tam on gün sonra vefat etti. Tekeli Lala Mehmet Paşa vefat ettikten sonra sürgündeki Koca Sinan Paşa beşinci kez tekrar sadrazam ilan edildi ve eceliyle ölene kadar bu görevde kaldı. Öldüğünde ise arkasında altı yüz bin duka altın, iki milyon dokuz yüz bin nakit akçe, kırk dokuz sandık kıymetli mücevherat, on beş inci tesbih, otuz iki adet kıymetli taşlarla süslü kalkan, yüz kırk adet kıymetli taşlarla süslenmiş miğfer, yüz yirmi adet kıymetli taşlarla süslenmiş kemer, bin yetmiş parça ipek kumaş, yirmi adet altın ibrik ve en önemlisi ganimet sevdası yüzünden bütün akıncıların vebalini bırakmıştır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde elli bin, bu sefer sırasında kırk bin civarında oldukları tahmin edilen akıncıların sayısı otuz yıl sonra yapılan bir sayımda iki bin olarak tarihe geçmiştir.